Herkese merhabalar. Geçtiğimiz gün Matt Reeves Joker'le olan Batman sahnesini paylaştı. Bunun filmde olacağını düşünüyorduk. Olacak diye söylentiler vardı film gelmeden önce. Daha sonrasında Matt Reeves dedi ki işte Barry Keoghan'ın canlandırdığı karakterin sahnelerini kestik, daha sonra paylaşacağım ve paylaştı. Barry Keoghan Joker'i canlandırıyor. Bunun da söylentileri çok önceden çıkmıştı zaten. Şimdi fikirlerimi sizlere Barry Keoghan'ın nasıl bir Joker olduğunu, Batman evrenine, yani tırnak içerisinde bu kendi Batman evreni olacağı için Matt Reeves'in ona ne gibi katkılar sağlar, nerelerden esinleniyorlar ondan bir bahsetmek istiyorum. Öncelikle şunu söyleyeyim. Barry Keoghan bence jenerasyonunun en iyi oyuncularından birisi. Bence çok iyi bir oyuncu Barry Keoghan. Eternals'ta da en iyi oyunculuğu sergileyen oyunculardan birisiydi biliyorsunuz. Yakın zamanda Eternals'ı izlemiştik. Orada da çok başarılıydı. Birkaç yapımı daha var. Onları da izleyebilirsiniz. Yani genelde ben Barry Keoghan'ın oynadığı yapımları izlediğim zaman onun oyunculuğu bana hiç sırıtmıyor. Ne verilmesi gerekiyorsa, yönetmen ne istiyorsa onu verdiğini hissediyorum ben ve başarılı bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Ki Joker olarak da Barry Keoghan'ın iyi bir iş çıkaracağından hiç şüphem yok. Çok da iyi görünüyor. Yani biraz New 52 Joker'i, biraz Heath Ledger Joker'i hissiyatını alıyorsunuzdur. Biraz böyle harmanlanmış şekilde konuşmaları falan, biraz böyle ağız şapırdatması falan var bir iki yerde de onu görmüşsünüzdür. Ben başarılı bir Joker olacağını düşünüyorum. Yeterli olacaktır. Hatta iyiye de gidebilir. Film çok iyi olursa ikinci, üçüncü filmlerdeki ben görmek istemiyorum artık Joker'i, ancak yaparlarsa diye söylüyorum. Ben üçüncü filmde görülmesi taraftarıyım. Ya da farklı karakterlerin çevresinde işte Two-Face görülebilir. İşte Mr. Freeze görülebilir. Bir noktada da Joker dahil olabilir. Tabii büyük karakterler, büyük kötü karakterler olduğu zaman hikaye anlatımı çok da güçleşiyor ancak bence iyi bir performans sergilemiş. Film gelirse de ekstra iyi bir performans sergileyecektir. Yani çok yetenekli bir çocuk zaten bu. Burada şimdi Batman geliyor Riddler hakkında elindeki dosyayı Joker'e veriyor. Onun fikirlerini öğrenmek istiyor. İlgisini çekeceğini düşünüyor. Hani ne düşünüyorsun? Senin bu konudaki fikirlerin ne? Ve o da fikirlerini anlatmaya başlıyor. Çünkü ya burada Batman'in bunu yapabilecek bir karakter Batman. Yani yapılabilir. Çok böyle bir noktada da işte Riddler'a da benzediği için Joker. Yani çok planlı değildir Joker aslında ama plan yaptığında da yapar. Yani birçok farklı çizgi romanda da The Dark Knight'ta da gördük bunu. Eğer bir plan yapıyorsa o planın peşinden gider ve amacına ulaşır. Ama genelde çok da plan içerisinde olan bir karakter değildir. Ve plan olduğu için de bir bulmaca mevzusu olduğu için de gidip Joker'e danışmak istiyor. Bu bence güzel bir detay. Ne kadar aslında Joker'le ilişkilerinin her ne kadar yıl dönümleri olsa da bir yıl olmuş onu içeriye tıkalı. İlişkilerinin ne noktaya gittiğini de birazcık anlatan. Yani birbirlerinin hep bu denir ya işte Joker ve Batman birbirini tamamlayan unsurlardır. İşte Batman olmasa Joker olmaz, Joker olmasa Batman olmaz. Hepsi bir, ikisi birdir falan diye. Şimdi burada da evet Bunu biraz hissettirmişler açıkçası. Yani Batman'in bu tavrı, Joker'den bilgi öğrenmek için onun fikirlerini duymak istemesi, davanın ilerlemesi için Joker'den bile yardım istemesi falan güzel bir detay olmuş. Onu beğendim. Makyaj müthiş. Yani Joker makyajı müthiş. Yani asite düşmüş. İşte saçının arkası birazcık var, yara olmuş arka tarafı. İşte burnun yüz tarafları yara olmuş, dudaklar yara, ağzında bir yara oluşmuş falan. Çok iyi görünüyor makyaj. Yani seneye Oscar adaylığında Penguin, Colin Farrell'ın Penguin'i zaten inanılmaz bir makyaj. Burada da mesela, ya gerçi daha kabul edilmez muhtemelen kesilen sahne olduğu için, ancak Batman ekibinin, Batman'in ne kadar iyi bir makyaj olarak ne kadar iyi bir iş çıkardığını görüyoruz. Yani çok iyi görünüyor. Biraz böyle New 52 Joker'i yüzünü kesen Joker, işte Death of Family, ailenin ölümü çizgi romanındaki Joker'i de biraz andırıyor. Konuşmaları böyle birazcık Heath Ledger gibi ki ben bunu Matt Reeves'in bilerek yaptığını düşünüyorum. Yani Barry Keoghan'ın Joker için çalıştığı kişilerden birisi bence Heath Ledger Joker'i gibi olmuş. Bu kötü bir şey de değil. Kesinlikle çalışabilir. Yani bir şekilde fikir muhabbeti döndüyse de Heath Ledger'ın Joker'inden bir ilham alma olabilir. Çünkü konuşma tarzları çok böyle andırdı beni açıkçası. O ağzını böyle şapırdatması falan birkaç yerde. Ama şunu anladık ki yani Joker yine de Batman'e karşı belirli noktalarda üstün psikolojik olarak. Konuşmadan ben o hissiyatı aldım. Yani şey diyor mesela, sen hepimizden bir adım öndesindir ama bana geldin falan gibi bir cümle kuruyor orada. Evet, yani Batman hepsinden bir adım önde ama psikolojik olarak Joker ve Riddler Batman'den bir tık daha önde olduğunu filmde de gösterdiler. Ama tabii yani burada Matt Reeves demiş ki işte bu aslında Joker değil, Joker'e giden bir yol. Daha Joker olmamış diyor. İşte Batman de aslında tam böyle Batman olamamış bir halde ya, böyle amatör. İkisinin amatör halleri. Yani bu evreni büyütürlerse Joker'in de inanılmaz şekilde Joker olduğunu, işte neler yaptığını gösterecekler ve Barry Keoghan'ın ben görmek isterim. Yani bir filmde onun performansını Joker olarak görmek çok isterim. Ya hakikaten yetenekli çocuk. Yani Joker için biçilmiş kaftan gibi, hani yüz hatları, konuşma tarzı falan, hani bence çok net bir kişi seçilecekse, olabilecekse yani bu yaşlar aralığında Willem Dafoe söylentileri falan geçiyor ama Willem Dafoe yaşlı artık, yani çok zor onun Joker oynaması. Ama Barry Keoghan bence biçilmiş kaftan Joker için, ben onu bir filmde görmek isterim ikisinin. Batman'in böyle hakikaten artık amatörlüğünü bırakmış, tam böyle kendini Batman olarak inanılmaz şekilde bir performansla bir iki filmde görmek çok isterim. Tabi yani bir sürü karakter var. Yani Joker haricinde işte Mr. Freeze var, Deathstroke var, Scarecrow var, Two-Face var. Var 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 yani çok var. Ben de diyorum ki son yıllarda inanılmaz derecede fazla Joker gördük ve birazcık buna ara vermek gerektiğini düşünüyorum.
Tamam gösterdiniz ki bence kesilmesi de bu sahnenin iyi olmuş. Sahne kesinlikle kötü değil. İyi bir sorgu sahnesi, iyi bir sohbet sahnesi. Sorgu sahnesi de değil gerçi ama iyi bir sahne. Güzel diyaloglar var. Geriyor da seni, sahne de geriyor. Joker çok tedirgin edici. Onu vermişler mesela. Tedirginliği alıyorsunuz konuşmasından, havadan, o birbirlerine o gerilimi hissediyorsunuz. Bu çok güzel. Ancak Riddler'a olan o konsantremizi bozacağını düşünüyorum. Ki Matt Reeves de muhtemelen bunu düşünüp de kaldırmış filmden. Çok doğru bir tercih olduğunu düşünüyorum. Son sahnede de işte Joker'le sohbetini koydular. Ben çok net söyleyeyim yani bir sürü farklı düşman var. İkinci filmde Joker'in kaçışını belki bir şekilde gösterebilirler. Kaçıyor. 2 sahne, 3 sahne, ondan sonra yok, başka bir düşmanla muhabbete girebilirler. Bir de işte 3. filme artık Joker ve Batman düellosu şeklinde dönen Joker'in planları, işte öbürünün planları, başka düşmanlar falan. Bu şekilde Gotham'ın ne noktaya gittiğini görebiliriz. Gayet beğendim Joker'i. Yani makyajından konuşmasına, tavırlarından diyaloglara gayet başarılı bir Joker olduğunu düşünüyorum. İyi de olacağını düşünüyorum. Yani çok çok iyi bir Joker'e doğru da gidebilir. Matt Reeves nasıl kendi Batman'ini yaratmaya çalışıyorsa burada da işte kendi Joker'ini yaratmaya çalışıyor. Yani açıkçası evet görmek istiyorum ancak ikinci filmde değil, yani ana düşman olarak en kötü üçüncü filmde görmek istiyorum. Sıkıldık çünkü Joker'den. Birazcık bu benim tepkim. Sizlerin fikirleri neler? Genel olarak hoşunuza gitti mi? Bu kesilen sahne olmalı mıydı? Sizce nasıl bir Joker olmuş? Çizgi romanlar, yeni bir video yayınladım biliyorsunuz işte çizgi roman estetiği diye. Sizin için çizgi roman estetiğini, çizgi romanlarda gördüğünüz Joker'e uyuyor mu? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Benim için biraz böyle New 52 Joker'i hissiyatını verdi. Biraz da Heath Ledger hissiyatı aldım. Bu kesinlikle iyi anlamda söylüyorum yani. Kötü anlamda değil. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.